Dostun sonu nasıldı ya? MHP çok bozdu. Baya bozdu yani. İnanılmaz bozdu yani. Çok fazla bozdu. Normal öyle böyle bozmadı. Dostun <laughs> sonu nasıldı ya? MHP çok bozdu. Acayip bozdu. Öyle böyle değil yani. Baya bozdu. İnanılmaz bozdu MHP. O kadar bozdu. Önünü alamadık yani. Öyle bozdu. Dostun <laughs> sonu nasıldı ya? MHP çok bozdu. Baya bozdu yani. Öyle böyle değil. İnanılmaz bozdu. Çok fazla bozdu yani. Öyle o kadar bozdu. Önünü alamadık. Öyle kötü bozdu yani. Bozdu bozdu bozdu. Bir yerden sonra bozmaz diye bekledik. Daha da bozdu. Artık bozmasın dedik. İyice bozdu. Artık inanamadık. Bozdu bozdu gitti yani. MHP'nin bıraktım ben de. Bu MHP. Daha nasıl bozulur ya dedim. <laughs> Daha fazla bozulmaz herhalde dedim ben. Ben bir yerde durulacak onun bozulması diye bekledim ama gene bozdu.